Senin bölümün neydi?
Mimarlık.
İç mi dış mı?
Dış.
Sen ne okuyordun ya?
Hukuk.
Hukuk mu? O kadar kanunları sen nasıl ezberliyorsun? Zor değil mi?
Ya sen inşaat mühendisliği mi okuyordun?
Evet abi.
Abi sizin bölümde kız yok diyorlar ya. Doğru mu?
Ha yok. Nasıl evleneceğiz bilmiyorum yani.
Felsefe okuyorsun ha. Neyse ya, hiçbir şey okumaktan daha iyidir. Askerlik sınavı yaparsın değil mi?
Felsefeden anladığım bu mu ya? Dostum, felsefe böyle bir şey değil.
Ne okuyorsun çocuğum sen?
Matematik öğretmenliği.
Ha, ortaokul öğretmenliği mi, lise öğretmenliği mi?
Ana sınıfına gireceğim. İnşallah atanırım.
İnşallah çocuğum, inşallah. Senin bölüm neydi?
Bilgisayar mühendisliği okuyorum ben.
Ay benim laptop çok ısınıyor ya. Neden acaba?
Yoruyorsundur. Buzdolabına koy.
Öyle geçer yani.
Hmm.
Nerede sen inşaat mühendisi miydin ya?
Evet, inşaat mühendisliği.
Oğlum bizim bu bina sağlam mı?
Çok. Sen hangi fakültede okuyordun?
Güzel sanatlar.
Heykel mi?
Yok, resim.
E beni çizsem tam benzetebilir misin?
Benzemez kimse sana.
Evladım sen ne okuyordun?
Tıp.
Bak şimdi sana bir şey soracağım. Ben sabahları kalkarken bu sağ kolumda bir çekme oluyor, böyle ağrıyor bayağı. Ben ne sürsem iyi gelir?
Diş macunu.
Sen ne okuyordun?
İngiliz dili ve edebiyatı.
Ah, senin İngilizcen çok iyidir o zaman.
Yes of course. Well done.
Ne okuyordun sen?
Meteoroloji ve malzeme mühendisliği.
E bu yağmurlar havalar düzelecek mi?
Ha yok amcacığım, o dediğim meteoroloji. Ben metal bilimi okuyorum. Metalurji.
Ne metal var sizde?
Alkali.
Okula devam mı yavrum?
Devam teyzeciğim, son sınıftayım.
Ha, ne okuyordun sen?
Antropoloji.
Annenler nasıl?
İyiler, selamları var.
Sen ne okuyordun?
İngilizce dili ve edebiyatı. <laughs> Adını diyemiyorum ama okuyorum orayı. Tıp.
Tıp. Bak tamam şimdi. <laughs>
O ne lan?
Hakikaten hazırlandım.
Dedikoduya gıybete başlıyor sanki. Benimkisi metal bilimi, metalurji.
Ne metal var?
İşte bir sürü.
Sen ne okuyordun?
Okudun. <laughs> Sen ne okudun? Hadi yine.
Tamam. Sen ne okuyordun? Tamam, gülme. Sen ne okuyordun?
Dur abi bekle be.
Tamam.
Hangi girme?
Sen ne okuyordun? Böyle de gülüyorsun.
Aa. Tamam.
Tamam. Aferin. Aferin.
Hep bir vurma isteği.